Ne biliniyor? Yanlış bilinen ne? Enrico Dandolo'nun mezarının sırrı ne? Bize anlatır mısın Selçuk Eracun?
E, Dandolo bu e, dördüncü Haçlı Seferlerinin mimarı.
Bu arada pardon, Nihan bir Dandolo e, mezar taşı resmi koyarsa bir şey göstereceğim.
Aa, numarası belli mi?
Numarası yok.
Dandolo'nun mezar taşı Nihan Sertaç.
Dandolo İstanbul'a daha önce gelmişti.
Geliyor. Hı hı.
E, bu gelişi İstanbul'un aslında yıkımı oldu. Çünkü İstanbul, yani Bizans dönemi onların buradaki varlık dönemine kadar çok zengin, çok şaşalıydı. Fakat e, Dandolo ile beraber gelen dördüncü Haçlı Seferi İstanbul için bir yıkım oldu. Yani araştırmacılara göre bin iki yüz onların son tarihi, yani bin iki yüzden sonrası, yani bin iki yüz dört özellikle ve sonrası çok fazla onların ilgi alanına girmiyor. Çünkü Bizans bin iki yüze kadar birçok im- imar faaliyetlerine girdi. Saraylar, köprüler, meydanlar, e, tahıl ambarları, garajlar, e, inanılmaz güzel bahçeler yapıldı, inşa edildi.
Hı hı.
Ama hipodrom gibi bir güzellik vardı. E, daha sonra bu hipodromun, e, Ayasofya gibi kiliselerin ya da bu sarayların bakımlarını yapacak kadar bile paraları kalmamıştı. E, böyle bir yıkımı gerçekleştiren bir isim en başta Dandolo ve bu işin de finansörü. Vermiş olduğu borçla aslında e, Latinler, Franklar İstanbul'a gelebiliyorlar. Çünkü onun e, sponsorluğunda, onun vermiş olduğu borçla buldukları her şeyin yarısını e, almak kaydıyla ve bu e, topluluk var olduğu sürece, yani bu da çok önemli, topluluk var olduğu sürece ulaştıkları her topraktan ele geçirdikleri her malzemenin yarısını bir kere Dandolo'ya ve e, İtalya'ya verecekler. Papa bu işte zaten e, başı çekiyor.
Hı.
Çünkü Papa'nın İstanbul'a yollamış olduğu bu e, grup aslında e, gelirken birçok hatalar da yaptı. Mesela Zara'da e, Zara'nın Latin olması ve onların da Hristiyan olmasının çok e, önemi yoktu. E, Dandolo'nun gene bir hevesiydi. E, Zara on altı sene önce e, Macaristan'a geçmişti ve e, Zara artık Dan, e, İtalya ile ticari ilişkiler, yani Venedik'le ticari ilişkiler yapmıyordu. Ve bunu değiştirmek için e, çok büyük bir fırsat geçti eline. Yani İstanbul'un fethinden, İstanbul'un işgalinden önce aslında e, Zara kenti yağmalandı ve orada bir kısım para ellerine geçti. İstanbul'a geldiler. İstanbul'da elbette e, Latinler taç giydiler. İstanbul Ayasofya'sında taç giydiler. Onlar için bu büyük bir şerefti.
Ne anlama geliyordu? Ha.
Çünkü Ayasofya dünyanın merkezi.
Evet.
E, göbekte bir desenli mermer alan vardır, omfolium. E, burası taç giyme alanı olarak kullanılmıştır. Ve Dandolo'nun en büyük hevesi öldüğünde de buraya gömülmekti ki gerçekleştiğini anlatıyor kaynaklar.
Hı hı.
E, kaynaklara göre Dandolo öldüğünde İstanbul'da Ayasofya'ya e, defnedildi.
E, ama Semaveyci'nin de daha önce yazmış olduğu kaynaklara bakarsak e, Semaviye bu tür felaketleri bu kentte yaşatmış bir kişinin mezarının Ayasofya gibi mukaddes bir e, tapınakta, mabette olması çok doğru gelmiyor akla. Çünkü Dandolo bir Katolikti ve Dandolo İstanbul'u yağmalamak için gelmişti. E, İstanbul tekrar alındıktan sonra İstanbul'a e, Silivri Kapı'dan e, girdikleri zaman Bizanslılar tekrar sekizinci Mikail döneminde ele geçtiğinde e, fakirlikten fazla, başka bir şey yoktu kentte. Ve e, Dandolo'nun buradaki mezarı varsa bile daha sonra Ortodokslar tarafından kabul, tabii e, hatta köpekler atıldığını e, söyleyen, bu kadar da ileri götürenler de var.
Zaten atıldığı söyleniyor.
Ve burası e, normalde bir Ort- Ortodoks veya Katolik mezarı şeklinde yapılmamış. E, normalde Ortodokslar da onların da gömü adetlerine göre, yani İslam'daki gibi e, ölünün bir yatırılış pozisyonu var.
Nasıl yapılmış?
Ve ayak altına gömülmesi çok doğru değil. E, normalde sarkofaj denilen lahitlerin içerisinde ve e, duvarın hemen yan tarafına bitişik yapılıyor. Bunlar arkasolyum diyoruz. Yani mimar olarak yapıldığı zaman bir nişin içerisinde alan tahsis ediliyor bu mezarlara.
Hmm.
Ve bu mezarlar e, paraklesion denilen bir mezar şapeline genelde gömü yapılıyor. E, ama bu kişi çok özelse onun kemikleri ayrı bir yerde de saklanabiliyor. İlk etapta bedenin çürümesi bekleniyor ki kemikler daha sonra bir kutunun içerisinde muhafaza edilebiliyor. Ki e, mukaddes emanetlerin arasında da birçok azizin kemikleri, rölik dediğimiz kemikleri mevcut.
Rölik dediğimiz
Bugün hala bu e, rölikler birçok kilisede halen görülebiliyor.
Patrikhane Kilisesi'nde en önemli.
Patrikhane'de en başta orada e, göre, görebiliriz. Gene Katoliklerden e, kalma Galata bölgesinde birkaç kilisenin içerisinde ya da e, Balat'ta, Surp Hraçtagebet'te e, gene e, bu kemikleri kutular içerisinde görebiliyoruz.
Hmm.
Fakat e, Dandolo'nun e, hem şekli itibariyle burada bir mezarı çok akla mantıklı gelmiyor. Hem de e, bu ismin sahibi kişinin Ayasofya'ya vermiş olduğu zararda hiç e, yani yaban atılacak cinsten.
Bu Ayasofya'nın içindeki yer mi şu anda ekranda gördüğümüz Selçuk Eracun?
Evet, benim biraz bir komplo teorim var bu konuda. Söyleyeyim mi?
Burası üst galeride yerini söyleyelim.
Tamam.
Beni alıp çekecek mi oraya gitsek?
E, Güney galerideki Dandolo'nun adının yazılı olduğu
Geçebilirsin.
Geçeyim.
mezar e, taşı.
Gel.
Ben de geleyim istiyorsan.
Gel hadi. Yalnız bırakma.
Tamam.
Şimdi Selçuk da buradan onay verir. Ee, mezar taşına baktığımızda biraz bulanık şey şurada.
Yaklaşınca öyle görünüyor.
Evet, şurada bir silinmiş haç var.
Haç var, evet.
Bu belli ki daha önceki bir Bizans e, malzemesinin kurtulmuş.
Tam nerede diyorsun?
Tam şurası bak.
Ha.
Yani bu parlatılmış, silinmiş, şurası silinmiş bir şey.
Evet, yaklaştık.
E, haç var. Ve e, şimdi temizlendi.
Yorumun ne?
Bu temizlendiği için gözükmüyor. Eskiden çok pisti. E, Enric, Enricus Dandolo adının altında bir çizgi var. Yani harfleri hizalamak için çizgi koymuşlar. Bu eskiden olmayan bir şey.
Çizgili A dört gibi yani düz. Ha, neden?
Bizim eski defterler vardı ya, şey ilkokul defterleri hizalamak için yapardık.
Evet, evet. Evet.
Onun gibi satır çizgisi koymuşlar. Neden? Çünkü hizalı olsun bu. Yani bana göre, eğer benim fikrim, sen katılır mısın bilmem. E, Fossati restorasyonu sırasında bu adamlar bu şekilde bunu koymuş. Burada bu taşı buluyorlar çünkü bu... Şimdi soru, niye silinir bu haç? Belki de İslam döneminde silindi. Çünkü İslam döneminde böyle bir şey var, uygulama var. Haçı silmek, evet düzletmek.
Haçların mezarının silinmesi mi?
Belki daha sonra Ayasofya'nın bir yerinde bulundu. Belki daha önce başka bir şekilde bu adamlar Henricus Dandolo'nun adını koydu oraya şeyler. Fossattiler diye düşünüyorum. Bunun orijinal mezar taşı olmadığını sen ne dersin bilmiyorum.
E, devşirme bir parçaya çok benziyor. Tabii yani bu konuda e, net yazılmış bir makale, bir çalışma olmadığı için ancak yuvarlak konuşabiliyoruz.
Benziyor mu?
Fakat hı hı. şekil itibariyle devşirme, yani buldukları malzeme üzerine Dandolo'nun adı kazınmış ve oraya bir anı olarak koyulmuş. E, bir de
Fossati döneminde de olabilir mi?
Peki niye özellikle Dandolo'nun
Fossati dönemini
Çünkü şöyle bir şey, ben ben rastlamadım.
hacısı, yani diğer uygulama tamam da hani ayrı tutulmalıydı tarihte, şimdi ismi geçen öyle veya böyle bir isim olduğu için.
Ben hatam varsa, bilen varsa beni düzeltsin.
Sorun bu değil değil mi? Kitap için soru bu değil yalnız. Bunu karıştırmayalım.
Değil değil.
Tamam.
Soru yani hatam varsa düzeltsin.
Ama fikrinizi söyleyin tabii değerli dostlar.
Onur gibi biri çıkıp şey, e, ben daha önceki seyahatnamelerde Dandolo'nun mezarı burada diye bir ifadeye rastlamadım. Ben görmemiş olabilirim. Ama sonradan konulduğuna eminim.
Şimdi Dandolo burada mı değil mi?
Değil tabii. Niye bıraksın adamlar? Adam gelmiş İstanbul'un canını okumuş.
Mezarın, mezarının sırrı ne peki?
Ha, ilginç bir anekdotu var.
Gelelim sırra.
Sırrı değil de ilginç bir anekdotu var.
Evet.
Dan Brown onu söyledi. Tabii ona da bir rehber anlatmıştır.
Hı hı.
Ee, kulağını oradan dayayınca su sesi duyuyorsun diye. Hatta biz şeye oraya e, petekle gittik Dan Brown'un çevirmeni. Petek fırladı hemen kulağını dayadı. Ciddi ciddi su sesi var. Yani oraya kulağını dayayınca su sesi geliyor bir şekilde, gizemli bir şekilde. İlginç bir yer tabii e, ama şöyle bir şeye inanıyorum ben. Şimdi kaynak belirtmem burada olanaksız ama şey, hani birinci katla ikinci kat arasında
Hı.
bir toprak tabaka var ve o arada bir şeyler olabileceğine inanıyorum.
Nasıl bir şey?
Bu dönemlerden kalan bir anı, iz, kalıntı olabileceğine inanıyorum.
Yani
Yani fiziki ortam gereği orada normal koşullarda su sesi gelmesi imkansız mı? Önce bir hani bir mantık temeline oturtalım da sonra.
yani bilmiyorum, su sesi su sesi yayılır yani binanın e, şeyinden, e, katı yapısından dolayı ama orada geliyor. İlginç yani belki. Aşağıda ne var Selçuk? Sen şimdi sanat yönetmeni olarak belgeselin ne diyorsun?
Yani o yüzden dedim önce fiziki... <laughs>
E, Dan Brown'un filminde ya da romanında, Cehennem romanında e, burada su sesi olabileceği söyleniyor ve daha sonra bunun aslında, evet, ben denemedim.
Petekle denedik biz, hakikaten var. Petek koydu başına.
<laughs>
Gel, girdi oraya, kafasını koydu, dedi hakikaten su sesi var.
Ama suyun Yerebatan sarnıcında olabileceğini söyleyince bu sefer Yerebatan sarnıcına gidiyorlar.
Tabii.
Yani o
Hı.
Hı.
şekilde e, roman ilerliyor. E, burada zeminde kalın bir mermer tabaka var. Yani plakalar var ve her biri bir kişinin kaldırabileceği kadar bir ağırlıkta değil.
Hı hı.
Yani iki kişi ancak e, kaldırabilirsiniz. Ve bunun altında e, harçtan, tuğladan yapılmış e, tonlarca ağırlıkta malzeme var. Ve bunların her biri Ayasofya'nın statiği için çok önemli. Yani oraya dokunmanız bile Ayasofya'nın statiğine zarar verecek, bu binanın yıkılmasına sebep olabilecek bir şey.
Zarar verir.
Ve Ayasofya'nın içerisinde hala eğik sütunlar var.
Evet.
E, dönem dönem Ayasofya restorasyonlardan geçti. E, ve hatta Ayasofya ilk yapıldığı zaman bile yirmi iki sene sonra kubbesi çöktü. Yani daha önceki yapılmış e, planlama, matematiksel hatalar e, yirmi iki sene sonra e, gün yüzü gibi ortaya çıktı.
Hı hı.
Yanlış e, hesaplamaları düzelttiler.
Sonuçlar ortaya çıktı. Evet.
Ve siz yapılmış olan bir şeyi bozmaya kalkarsanız e, otomatikman binanın da e, geleceğini tehlikeye sokarsınız. Bina e, gizli payandalarla ayakta duruyor. Ve üzerine binen ağırlığın haddi var hesabı yok. Ve İstanbul bir deprem kuşağı üzerinde. E, binanın kendi içerisinde bir esneme payı var.
Hı hı.
Yani her depremde o deprem etkisini alabilecek e, Roma'nın muhteşem buluşu, bu kemerler, onları taşıyan sütunlar, içerisinde yüz yedi tane sütun var. Bunların her biri mermer. Ama e, o mermerlerin taşıdığı kemerler hemen üzerinde e, böyle bir mezar yeri var. Normalde Ortodokslar ya da Romalılar e, lahitlerin içerisinde ölülerini bırakıyorlar. Sarkofaj deniliyor. Et yiyici, ölü yiyici. Çünkü etin bir an önce çürümesi onlar için daha iyi. Et gittikten sonra kalan kemikler yüzlerce yıl boyunca kalacak ve kentin içerisinde herhangi bir sıkıntı olduğunda kentin iyiliği için bunları alıp gezdirecekler. Ki bizim gene e, halen İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda olan mukaddes bir emanetimiz var.
Hangi görsel?
Hazreti e, onu burada koymamışız.
Yok mu? Tamam.
Vaftizi Yahya'nın eli var, kolu var. Vaftizi Yahya'nın kolu da e, birçok kez şehir dışına gidiyor, geri geliyor. En son e, Osmanlı döneminde adalarda çıkan bir salgın hastalığı engellesin, önlesin diye, bu hastalık ortadan kalksın diye Hazreti Yahya'nın eli taşınırken Osmanlı donanması tarafından tekrar İstanbul'a getiriliyor. Ve e, bugün Topkapı Sarayı'ndaki e, muhafazasının içerisinde halen duruyor. Yani bu kemiklerin böyle bir kutsiyeti var.